Zaman zaman hepimiz kendi evimizde, öz vatanımızda da olsa gurbeti yaşıyoruz. Bazen de bizzat gurbete giderek gurbeti yaşıyoruz. Garip kökünden geliyor kelime. Mağrip, akşam anlamına gelen kelimelerin hepsi gurbetten türüyor. Grup etmek, güneşin grup etmesi, batması demektir. Bir şeylerin bitiyor, tükeniyor, geçiyor olması içimizi acıtıyor ve bize gurbet hissini yaşatıyor. Gurbetin en somut olanı doğup büyüdüğü topraklardan, kendi vatanından uzaklara gitmek. Kendi vatanını özlüyor olmak. Artık onları göremiyor olmak. Bu yüzden e, dilimizde pek çok deyim ortaya çıkmıştır. Yeri gelmişken bunu da düzelteyim. Gözünde tütmekle burnunda tütmek farklı deyimlerdir. Aynı şeyde kullanılmaz. Eğer kişiyi özlüyorsanız bu gözünüzde tüter. Yeri, mekanı özlüyorsanız burnunuzda tüter. Asla birini diğerinin yerinde kullanmayınız. Anlatım bozukluğudur efendim. Gurbete dönelim. Ee, insanoğlunun iç aleminde vazgeçilmez, olmazsa olmaz bir olgu olduğu için bütün dünya edebiyatlarında ve hele bizim edebiyatımızda çok zengin bir şekilde yer alır. Gurbete zaman zaman yönelmeyen, onu şiirlerinde işlemeyen şairimiz, hatta romanlarında işlemeyen yazarımız hemen hemen yoktur. Hemen hepsinin belli bir bölümü gurbete ayrılmıştır. Bunların içinde en muhteşem Yunus Emre'yi görüyoruz. Anlaşılmaz bir sebeple Anadolu'yu baştan sona geziyor Yunus Emre. Ticari hiçbir gaye değil, geziyor. Çünkü mürşidi ona terki vatanı emretmiştir. Terki vatan, tasavvufta gönlün Allah'tan başka her şeyden temizlenmesi için yapılması gereken bir ruh rejimidir. Nitekim Hazreti Adem'den son peygambere kadar hiçbir peygamber yoktur ki hayatında hicreti yaşamamış olsun. Hazreti Adem cennetten dünyaya, gurbet. Hazreti Yusuf Aleyhisselam biliyorsunuz başına gelmeyen kalmadı. Mısır'a, kölelikten azizliğe kadar ve son peygamber en sevdiği e, şehirlerin annesi dediği Mekke'den ayrılmak zorunda kaldı. Hicret. Gurbet, insan olmak adeta gurbeti yaşamakla özdeş. İnsan olmanın bir icabı. Gurbeti yaşamayan, bir şeyleri özlemeyen, bir şeylerin mahrumiyetinin ıstırabını çekmeyen insanda insanlık eksik demektir. Sadi Şirazi der ki, deri dünya kesi bi gam ne başet. Eğer başet beni Adem ne başet. Bu dünyada kimse gamsız olamaz. Eğer olmuşsa bilin ki Adem evladı değildir. Yani insan değildir demek, demek istiyor. Gurbet insan olmanın bir icabı, bir gereği ve insanlık itibariyle e, anne karnından bu dünyaya gelmekle ilk hicretimizi yaşamış oluyoruz. Dünyamız orasıydı ama oradan orayı terk ettik. Bu dünyaya geldik.